Dilara kaçmaz. Oynar oynar durmaz durmaz, TikTok fenomeni kendisi Dilara kaçmaz. Dilara kaçmaz, aman aman oynar oynar durmaz.
Aşkım bir tane efekt keşfettim. Koş koş. Gel şu videoyu bir çekelim.
Hani?
Şey.
O ne?
Aşkım.
O ne? Lan o ne? Dur dur.
Herkes nasibini yiyecekse sizin ne yiyeceğiniz belli o zaman.
Oy maşallah, maşallah, nazar değmez inşallah. Dileriz mutlu olun hep ömür boyu inşallah. Oy maşallah, maşallah, nazar değmez inşallah. Dileriz mutlu.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca aşk sanki.
Hoppa ya. Ben de buradan bakacağım.
Şimdi oradan.
Сердце мое, солнце мое, люблю тебя, любишь меня, Сердце.
Да, дорогой, да, дорогой, серьезно, да, да, да.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Ne kadar tatlısın, ne de heyecanlısın, tam bir bombasın, Allah Yakınsın. Ne kadar güzelsin, ne de özelsin. Allah mutlu etsin sizi, nazar değmesin. Dilara kaçmaz. Oynar oynar durmaz durmaz, TikTok fenomeni kendisi Dilara kaçmaz.